Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Tevfik. Bugün sizlerle birlikte şu oyun vardı ya, zaten anlamışsınızdır. O oyunun ikinci bölümünü oynuyoruz. Bilmem ne bilmem ne bomba, hatırlamıyorum adını. Şirin Baba. Neyse. I'm dying. Vay be Şirin Baba, güzel oynuyorsun ha. Beni ezdi. Hep benim yüzümden şu an kaybediyoruz. Q assist. Aa. Ya şu an bildiğiniz izliyoruz arkadaşlar. Sadece bir kere adam öldürebildim. Bizimkiler çok güzel saldırıyor. Ben de saldırıyorum burada. Da buradan saldırmayayım, şuradan saldırayım daha. Aa, hadi be. Yenildik arkadaşlar. Hayır. En, <laughs> en az ben öldüm çünkü. Çok fazla öldüm arkadaşlar. Bunu şuna vereceğiz tabii ki de. Ben de bundan bir tane daha var. Bir tane vardı.
Ha, bundan yokmuş. Bundan var. <clears throat> Hep silahlara vereceğim arkadaşlar. Bundan sonra para ya para ya da silah. Ya da kutu. Silahlara vermeyeceğim. Yani silah parçalarına vereceğim ama silahlara vermeyeceğim. Silahlar kötü oluyor. Önemli, en önemlisi kutular. Kutular çıkınca süper oluyor. Şuraya çıkalım. Of. Yine, yine ne ya? Silahın adı çok garipmiş. Öl geber dur. Efendim? Dur annem arkadaşlar, annem çağırıyor. Videoyu durdurup hemen geleceğim. Arkadaşlar geldim. Annem beni çağırmıştı. İşte süper. iki yüz yetmiş üçe iki yüz elli beş yeniliyoruz. Kötü bir şey bu. Hadi be. Can da basıyordum. Hadi bakalım, hadi bakalım. iki yüz altmış yedi, iki yüz doksan yedi. Çok kötüyüz. üç yüz yaparlarsa yanarız. Ah! üç yüz otuz bir. İnanamıyorum, inanamıyorum. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum çok kötü. Onu alın. Onu alacağım. Oo, üç yüz seksen sekiz. Yuh. Üçüncü bölüm. Meo. Oyun alamıştı. Vay. Açtı. Süper. Av tüfeği parçaları. Bir tane daha aldım. Kaç tane oldu av tüfeği? Ha, av tüfeği. Aa.
O zaman otomatik geldi. Av tüfeği. Hiçbir yerde yok av tüfeği. Bakalım. Bu giyotin. Ölüm tüccarı, iğne. Kurutucu. Dilimleyici. Fırtına. Vampir. Kerberus. Muhrip ve kirpi. Hiç yok. Neyse boş. Ekipman. Ben de şapka var ya. Tak tak. Evet şu an bağlandım. Heh, bağladık. İlk oynadığım yer burasıydı benim. Hadi vuramıyorum. yirmi yedi ilk. İlk kan, ilk kan. Yusuf Baba. Sen de Yusuf'sun ha. Eren, sen de Eren'sin en iyi arkadaşımdan. Of, iki adamı da ben aldım. Allah, adam öldü. Ah be. Arkadaşlar çok deli. Bu bölümde bitsin. yedi dakika olmuş. yedi, sekiz, dokuz, on dakika oluyor. Tam on dakika oluyor. Tamam. Oh. Hadi hadi. Ah be. Bunu da alsaydım çok güzel olurdu ya. Abla. Dur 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 dur. Ben kime gidiyorum şimdi arkadaşlar? Görmüşsünüzdür ama e, buraya pustum. Buraya pustum.
Ah be! Orada bayağı bir adam var ya. Galiba on bir dakika olacak. Kafadan vuruş. Headshot. Adam oradan giyotinle bana saldırmış. Saldırı. Hadi gidelim. Hücum hücum. Hadi be. El bombası attı. Eren. Eren öldü. Kill assist. Ah, adam orada. Adam orada. Bizimki de gördü. Güzel güzel. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar yeniliyoruz ama güzel gidiyoruz. Aa, öldürdü ya. Ay. Hop hop hop. Al bunu, intikam. Tabii ki de intikam genç. Bu şeydeki gibi. Ha. Allah! Gözüm koptu. Güzel güzel güzel. Hoppa. Adamın çok az canı vardı. Ben nasıl öldüremedim onu? Katledildi. Ah, arkamda.
Olamaz, kaybettik. Gençler, yeniliyoruz. Aha. Ölüm tüccarı için şablon. Ölüm tüccarı, evet bunu biliyorum işte. Ölüm tüccarı. İki oldu ölüm tüccarı. Bu bir giyotin daha güzel galiba. İğneden sıfır. Korucudan sıfır. Bundan bir, bundan sıfır, bundan sıfır, bundan bir, bundan bir ve de bundan bir. Bu yirmi dört istiyor, bu da yirmi dört istiyor, bu on altı istiyor. Hepsi çok fazla. Arkadaşlar burada burada videonu videoyu noktalıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.